Evet, basınımızın değerli insanları, önce bu güzel günümüze renk kattınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii 100. yılında şampiyon olmuş Cumhuriyet PHF kulübümüzün sezon açılışına tekrar hoş geldiniz diyorum. İnşallah güzel bir kadroyla tempolu bir lige düştük, gruba düştük. İyi bir lig maçlar olacağını düşünüyorum. Kadromuzu, transferlerimizi tamamladık. Bundan sonrası sporcularımıza kalmış. Ama ben güzel günler göreceğimize inanıyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Yeni transferlerin uyum sağlaması halinde çok daha üst seviyede oluruz. Çünkü eski kadromuzu neredeyse saklıyoruz. Elimizde tutuyoruz. Trabzonspor'la da güzel bir diyalogumuz oldu pilot takım olarak. Gençleri aldık. Oradan da epeyce bir yol kat ettik. Trabzonspor'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Bize kapılarını açtılar. Ağırlanmamızı, sahaları, hepsini bize tahsis ettiler. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Başkanım, 15 tane transfer yaptık herhalde. Devamı gelecek mi?
Evet.
Transferleri yapacak mıyız?
Tabii şu anda bugün itibarıyla çift idmanla kampa giriyoruz. Bir de Erzurum kampımız var. Bu kamplar süresi içerisindeki takımın durumuna göre gerektiği yerlere transfer yapabiliriz.
Başkanım, altyapıdan bir takviye oldu mu veya da olacak mı?
Altyapıdan oldu. Geçen seneden olan bizim 6 tane vardı. 2 tane de bu sene oldu. Yine altyapıdan.
8 oyuncumuz var yerli yani.
Tabii.
Kendi öz kaynağımızdan.
Genç olarak bir de tabii ki bir üstteki olan Trabzonlu ve Akçaabatlı sporcularımız var. Biz Akçaabat'a kendi sporcularımıza da önem veriyoruz.
Başkanım, yeni sezonda hedef şampiyonluk diyebilir miyiz?
Evet. Şimdi ister istemez öyle olacak. Yani bunun yapamıyoruz diye bir şeysi yok. Tabii ki yani yapılan transferlere bakıldığı zaman hedefimiz tabii ki şampiyonluk ama erken konuşmak çok doğru değil arkadaşlar. Çünkü daha biraz yabancı bir lige geldik. Ne çıkacak karşımıza onu bilmiyoruz. Ama biz önce tabii ki tek tek gideceğiz. Her maçı kazanmayı oynayacağız.
Beklentileriniz anlamında başkanım.
Tabii aynen öyle. Aynen öyle. Tabii ki şampiyonluk. Evet.
Başkanım, bir de tesisler ne durumda?
Tesisler, inşaatlarımız başladı. Hem sahalar hem binamız. Çok Akçaabat'ın, bakın bunu da buradan belirtmek istiyorum. Belki bu sene veya geçen yılımızda da biraz sıkıntılar yaşıyoruz, eksiklikler gördük ama Akçaabat'ın 50 yılını çok üst seviyeye getirecek duruma geldik biz. Çok güzel tesisler yapıyoruz. Bunları yapmak için de tabii ki biraz bedel ödenmesi gerekiyordu. O bedel de bize rastladı ve o bedeli ödeyerek şampiyon olduysak ondan sonrasını da düşünemiyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sizleri de çok sıkmayalım. Sporculara da başarılar diliyorum herkese. Evet.
Listeyi basına vermemize gerek var mı?
Şimdi Cengiz, hemen yönetici arkadaşlarla imza törenine geçiyoruz. Şimdi Suat, biz kalkıyoruz Şener abi. Öteki arkadaş da geliyor.
Evet, evet. Evet, öyle yapalım.
Alalım iki arkadaş. Yeni arkadaşlar da. Olur, yok yok. Olur.
Şener Bey. Abi buyurun şöyle.
Benim işime geldi.
İkişer ikişer alalım.
İsmi neydi?
İki topçuyla böyle değişmeli olarak fotoğraf alalım.
Kim var alın ya.
Evet, evet, Cengiz iki tane gelsin. İki topçu. Evet. Ortanıza gelsin.
Tamam.
Gelsin.
Şuradan gel.
Gel.
Hadi hayırlı olsun diyelim.
Oradan gel, oradan ortaya gel. Merhaba, hoş geldin. İbrahim Bayburt. Gel.
Caner abi.
Merhaba canım. İbrahim Bayburt.
Röportaj yapmıyoruz değil mi?
Hı?
Röportaj yapmıyoruz. Evet, buraya bakabilir miyiz?
Buradayız. Çekin oradan. Çeksin orası abi.
Cemil abi. Çek de atarsın da bizi.
İdman yapmayacağın olursa sadece maç koyacaksın. O şekilde bir düzenli var. Hakim odası, gözlemci odası, cevabı yapacaksın. Bir zahmet. İki tane misafir odası var. Üçüncüsü
İmzalı.
Tamamdır arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Hadi hayırlı olsun.
Geç oğlum ortaya. Anam. Anam. Anam.
Erbil nerede? Erbil hani? Erbil gel. Erbil gel.
Abi gene deminki gibi beraber alalım. Adem abi.
Adem biraz daha.
Tamam. Buradayız gençler, buradayız. Önce karşı taraf. Önce buradayız. Tamam. Tamam. Buradayız.
Tamam. Hadi bakalım, hayırlı olsun. İkinizden de çok fazla şey bekliyorum.
Yani sen de şimdi
Gel.
Geçin gençler.
Orayı çeksin abi. Bunu alsak buradan ne olur?
Mikrofonu indirelim aşağı arkadaşlar.
Düşüyor abi. Tamam.
Elini masaya göster. Aynen. Evet, bu tarafa da bakabilir miyim? Tamam mıyız arkadaşlar?
Adam yapıyorsa onur ediyor.
Teşekkürler.
Tamam.
Olsun, biliyorum senin yeni olmadığını da usulü kaidesi bu.
Adem hocam, Adem hocam şurayı biraz hızlandıralım da. Canlı yayın da var aynı zamanda.
Beyler bendesiniz. Buradayız, bakın buradayız.
Bu taraftayım. Teşekkürler.
Buraya bak, buradayız, buradayız.
Beşir Veysel burada.
Ama buna çok şey çakma.
Devam et Sebahattin abi. Erhan da gelsin. Yayınları bitirelim.
Tamam, ben de Fazla mı alıyorsunuz?
Gel.
Önce bendeyiz, buradayız. Hep beraber.
Aynen katılıyorum.
Tamam mıyız?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmaz.
Bahattin abi her zaman gibi çok yakışıklısın.
Yok, eskileri giyiyoruz.
Kolay gelsin. Teşekkürler, sağ olun.
Evet. Onur Bey ve Emrah Bey. Fahrettin istersen sen de
Için
Sen ne yapacak?
Sen ortada otur.
Senedir beraber
gel. Ortaya gel. Ali'cim bir köşede sen, bir köşede ben oturacağım.
Gel o zaman bak. Bu daha güzel oldu. Bu anlamlı oldu.
Çok emek verdik. Evet, hak ettik. Bu tabloyu hak ettik.
Bu anlamlı oldu işte. Eyvallah. Çok teşekkürler. Çok anlamlı oldu.
Evet.
Fotoğraftan istiyorum ben.
Evet.
Onur abi atarım ben sana. Eyvallah abi. Atarım ben.
Abi. Abi üstüne ne yaptın? Hepsi duruyor ama. Tamam gel.
Ne oldu?
Hep üstüne şeyler.
Hayırlı olsun.
Tamam mı? Tamam mıyız?
Gel abi. Gel abi.
Senden olur bu iş.
Cemil geç kaldın Cemil. Geç kaldın.
Evet abi.
Evet uşaklar hayırlı uğurlu olsun.
Gel abi. Berat nerede?
Gel Berat ha buraya gel Berat.
Gel oğlum
gel. Gel.
Ama gelmeyin çok kaymayın.
Tamam. Eyvallah. Eyvallah.
Gel abi. Bir kişi bu tarafa gelsin. Ana kadro bu. Evet arkadaşlar. Allah izin verirse inşallah şampiyonluk fotoğrafımızı da böyle çektireceğiz.
Cemil, Ali Cemil ya.
Kaç tane fotoğraf makinesi var senin Cemil?
Teşekkür ediyorum.
Şeref abi, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum hepinize. Başarılar diliyorum. İnşallah güzel günler olacak.
Evet. Çocuklar, sıkılırsınız ama eziyet çekmeyi kendinize iş görün, unutmayın. Çünkü mükafatı Allah'tandır. Tabii çok konuşacağımız şeyler var. Özellikle gençler. Size örnek çok güzel şeyler anlatacağım. Kaderinizde, hayatınızda değişikliklere gideceğiz. Siz gideceksiniz. Öğreneceksiniz. Ama tabii bugün değil. Bugün yemek, bir arada olmak. Bundan sonra iyi ki geldik diyeceksiniz. Oynayıp oynamamak benim işim değil. O bizim işimiz değil. Bizim size karşı olan yapmamız gereken büyüklük anlamında bize çok ihtiyacımız